Merhaba arkadaşlar. Bugün ben zaten şeyi yaptım. Ama bunlar Barbie'nin ev. Bu lol bebek ama yeni katıldı. Bu da ışığı, bu da şeyleri. Ama o şu an burada yapacak. Hadi videomuza başlayalım. Şey, ay, yemeği güzel biraz pişirsene. Ne bekliyorsun? Sen de bir masayı hazırla. Hadi kızım sen de giyin. Bebeği de sen de uyu. Uyandır müzikle hadi. Ay ne yapıyorsunuz siz bu evde? Hep bana mı yapacaksınız? Ay sen de Sofya'yı hazırla da şuraya bardakları falan koy. Sosis sen de şeyle pişir. Sen de bari kalk. Hadi ya bir uyandır çocuğu. Kapımız da var zaten, arka kapımız. Yani bahçe orası. Ay pikniğe mi gideceğiz? Hayır. Ne, ne için o zaman masayı hazırlayayım diyorum. Pikniğe gitmiyoruz. Bunu mu alacağız? Allah Allah. Zaten işte babanız daha gelmedi. Ay hadi. Zaten sen aşçısın, büyüksün. Sen de fotoğrafçısın ama Sofya'yı hazırlayacaksın. Sen de büyükçüsün. Büyüksün ama Sofya bebeği de uyandıracaksın artık. Bebek de emzirsine içsin artık. Acıktı bak. Yoksa kendim uyandırdım bak. O da yatmış herhalde. Uyanmıyor da. Neyse. Sen de mi? Bu niye kıpırdamıyor? Herkes uyudu mu ya? Allah Allah. Herkes donuk kaldı herhalde. Ne donuk kalması? Biz canlıyız, canlı. Heykel miyiz biz? Ha, büyüklerle karşı konuşuyorsun. Zaten baban işte çağırırım. Şikayet ederim. Sonra da ne kızarsa köpeklerde de yemek vermiyorsun zaten. Köpeklerimiz kayboldu. Neyse. Şşş, uyan. Ne uyanması? Allah Allah. Ben fotoğrafçıyım, fotoğrafçı. Hem saçımı bile toplamadın. Ay topladım, neden toplamayayım ama böyle toplanıyor. İyi, peki, peki.
Nasıl yetişeceğim şimdi orada? Çok. E ben küçüğüm. E niye bana işleri yapıyor? Hey sen de bir uyan artık. Ay bir çekeyim ben de şöyle şeyleri alayacağım. Ne? Şey, pişirmesi pişiriyorum. Daha bekleyeceğim. Ona çok pişmesi var daha. Ha, anladım. Ben de dondum san. Do iş yattın zannettim. Az daha yanacaktın ya. Yani saçın yanmadı şükür. Şuna bak, topladın saçını kendin. Aferin, toplamayı biliyorsun artık. Ay ben ocağa bakayım bir. Heh, iyi pişsin. Oh, biraz bekleyeceğiz. Neyse, sen pasta mı yaptın? Eh, madem şeyde pişir. Ay, elimi yıkayayım. Pis pis oldu. Ay.
Oğlum! Oğlum! Hey sen! Yemeğini mi yapamıyorsun?
Ay kim bağırıyor bir balkona bakayım. Hiç kimse yok. O zaman kim bağırıyor ki?
Hey sen! İki katlı evin boyundaki kadın!
He tamam diyorsun komşu.
Ne komşusu?
E sen
Senin etrafın bahçe! Sen bir villadasın villa! Hatta bu malikane malikane bu ne ya?
villada değilim. Kızlarımı korkutuyorsunuz, alta saklanıyorlar beyefendi.
Ya güzel bir şey diyorum. Ne yapıyorsunuz? Şimdi size hızlı pişen bir ocak veriyorum. Hokus pokus. Puş.
Hızlı pişiyor zaten. Bizimki hızlı pişen. Ben de istiyorum hızlı pişeni.
Hanımefendi iki bin yirmi bire girdik ya. Size bir tane espri yapmak istiyorum. Bak iki bin yirmi bire girdik. Her yerde hava...
Allah Allah, tamam sus ya. Allah Allah.
E niye yok? Çok güzel bir espri yapayım derim. Anlamadım.
Neyse sen sus.
Yani şu çocuklar da bu uyandır, yarım saattir uyuyor.
Ya bu uyumuyor. Sadece dinleniyor. Bu da hep çekip...
Onların ödevi var. Kaldır.
Hayır, onun ödevi yok. Bu biraz yaslanacak dedim. Çünkü yaslanacaktı zaten. Yaslanmak istiyordu. Ben de zaten yaslan dedim. Bu da zaten çekil dedim.
Tamam tamam anladım anladım.
Evimi değiştireceğim zaten eşyalarını. Allah Allah.
Anladım bu çocuk. Bu çocuk fotoğrafçı. Anladım. Ne yapıyorsunuz hanımefendi?
Ben hanımefendi değilim. Hocayım.
Erkek misin sen?
Hocayım.
Hanımefendisin Allah Allah. Ne desin? Bacı mı desin? Aslında bacı desen de olur.
Eh.
Bacı.
Ben bacı değilim.
Allah Allah. Yok erkeksin.
Öğretmenim.
Adamım benim, ne yapayım?
Öğretmenim. Öğretmenim ben.
Allah, sen benim öğretmenim değilsin ama.
Haydi gideyim, git git. Yorul, yoruldum.
Niye gideyim ben?
Gene mi? Ay. Gene dökmüşler. Hey komşu, niye silkeliyorsunuz? Ve yüzler düşüyorlar ya, Allah Allah.
Hoy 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 hoy. Geri geldim, siz beni atamazsınız. Neredesin? Buradasın. Kaçma.
E, burada dökü, döktünüz eşyalarımızı.
Şu peruk mu? Yoksa yanlış mı gördüm?
Hayır, peruk.
Kimin peruğuymuş acaba bu?
Çünkü bunun
Allah hareket etti. Hareket etti o.
herkese ver.
Allah hareket etti.
Ben çünkü tuttum.
İnanamıyorum. Size bir espri yapayım mı?
Yapmayın.
Bir kere bir kere ne olur ne olur ne olur, çok komik.
Hayır.
Hadi hadi bir kere bir kere. Aa, birisi oyunu durdur dedi. Neyden?
Of, yere düştüm. Neyse, ben şunları bir asayım. Zaten kadın
Kadının uçan elleri var. Hey maşallah, yaradana kurban.
uçan eliymiş.
Ya sen oradasın, nasıl bunları düzenliyorsun? Bu kimin ayağı acaba? Bir bakayım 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 bakayım. Ayağı varmış. Kendisi varmış. Koca dev bu. Koca dev. Büyük ayak. Hey, size bir espri yapayım mı?
Daha da mı?
Hadi espri espri espri.
Tamam yapın yahu.
Hani iki bin yirmi bire girdik. Her yerde havai fişekleri patlattılar ya.
Evet.
Aslında orada iki bin yirmi birin gelişine değil, iki bin yirminin gidişini kutladılar.
Ay dur bir sus ya.
Ha ha ha.
Ocak yanacak. Kapattım o.
Adam bir taksi çevirmiş, taksi hala dönüyormuş. Ha ha ha.
Ne diyorsunuz şeyi zaten koydum yerine.
Dinozorlar ama ben zorlamam. Ha ha ha.
Ama sen söylüyorsunuz beyefendi beni. Abi dur.
Abi durdurma. Kimdir onu? Kim?
Ben dedim beyefendi.
Senin abin yok.
Ay bu kirlendi ya.
Neresi kirlendi? Ne oluyor? O kimin?
Ya ben bir
Kimin? Bu kimin ayağı? Neyse.
ay koyayım makineye.
Bu nasıl bir yer la? Bu nasıl bir yer? Bu sepet ne?
Piknik sepeti.
Acaba bu hareket ediyor mu? Çok merak ettim ya. Ana hareket etti. Nasıl hareket etti? Çalıştırma, çok ses çıkarıyor. Kapat. Hemşerim. Bak sana diyorum. Hemşerim bak. Aslında yanlış söyledim. Evet, hemşire diyecektim. Hemşerim dedim.
Of beyefendi.
Hemşire yerine hemşerim. Karıştırma. Ay karıştırma. Aa, çalıştırma. Karıştırma dedim yanlışlıkla. Çok ses çıkartıyor.
Oh! Ah beyefendi gene mi dağıttınız?
Nereye dağıttım? Ben mi dağıttım buraya ya? Tövbe tövbe.
Evet beyefendi.
Sanki benim elim. Aa bak kendi kendine hareket ediyorlar. Anla artık ya. Bu ayak kimin?
Anlıyorum ben.
Ben ayaklarına neden hep bakıyorum? Sen kimsin? Ben seni tanımıyorum bir kere, anladın mı?
E tanımaz olur musunuz hiç?
Yo. He! Sen kimsin? Öğretmensin tabii. Aa!
Zaten öğretmenim beyefendi.
Tamam, adını bilmiyorum ama. Ha!
Benim adım Ayşegül. Hayda gene mi düştü bunlar? Hayda. Hep orada mı diyeceğim, Allah Allah. Siz de beni.
Yarasa da olur, evet bak yarasa da olur, yaramasa da. Ha ha ha.
Ya ne yaraması, zaten iş evimi başıma yıktınız.
Eve yarasa girdi diyorum. Yara, yarasa da olur, yaramasa da. Ha ha ha. on dakika. Neresi on dakika? Anam on dakika beş, on dakika altı, on dakika on.
Ya beyefendi bir susar mısınız?
Neden ya, ben çok konuşmayı seviyorum biliyor musun?
Ay yeter ama ya. Kızım size Allah Allah.
Lan bu kimin ayağı? Hareket ediyor. Lan!
Allah Allah sizi vurdum.
Lan bu kimin ayağı? Ya bana vurmuyorsun.
Allah.
Ne yapıyorsunuz? Kamerayı direkt vurdunuz. Sizin evde kamera vardı.
Evet ben hırsızlar geliyor diye kameradan bakıyorum. Hırsız geliyorsa kapıyı kilitliyorum.
Lan burası.
Beyefendi siz niye benim evime giriyorsunuz?
Kapı açık. Bak baba baba kapıyı açık. Kapı açık. Görüyor musunuz mu? Bakın bakın kapı nasıl da açık.
Nerede o çıkmış?
Bak açık.
Şuna bak.
Çok belli açık. Bitsin artık değil mi? Hadi bitiriyoruz.
Ya, tamam bitir bitir. Yatma vakti geldi zaten. Ben yatacağım yatağıma.
Hadi gidiyoruz. Bay bay.
Görüşürüz. Bye.